Aklımıza bir soralım, ahlakımıza soralım, vicdanımıza soralım. Ya bir bakan ya da bir üst düzey hükümet görevlisi kanunsuz emir verir mi? Verir. Verir. Vermiştir de. Bunlar da yargıda gerekli şekilde değerlendirilmiştir. Ha, birçok şey de emir verildi mi verilmedi mi diye şüphe içinde kalır insanlar. Ama herkes şunu biliyor ki mühim bir karar alınacağı zaman sarayın bilgisi olmadan kimse adım atamaz. Ben şimdi vatandaşlarımıza buradan soruyorum. Kanunda çok açık bir şekilde yazdığı halde Yüksek Seçim Kurulu Başkanı nasıl olur da mühürsüz pusulaları ve mühürsüz zarfları geçerli kabul eder? Kanun açık, net bir şekilde diyor ki bir pusula mühürsüz ise geçersizdir. Bir zarf mühürsüz ise geçersizdir. Kanun. Sonra çıkıyor Yüksek Seçim Kurulu Başkanı diyor ki evet kanun böyle söylüyor ise de ben bunlar hırsızlık olmadığını e, gösterdiğim için, yani bu oylar çalıntı olmadığını bildiğim için ben kanunun aleyhine bir iş yapıyorum ve bunları geçerli kabul ediyorum diyor. Geçerli kabul ediliyor çünkü son sözdür e, Yüksek Seçim Kurulu. Sonra aradan bir sene geçiyor Pınar Hanım. AK Parti hükümeti mecliste bir kanun çıkarıyor. Tıpkı Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'nın söylediklerini kanuna derc ediyor. Diyor ki mühürsüz oy eğer hırsızlık olduğu ispat edilmemiş ise geçerlidir. Bakın aynısını derc ediyor. Böylece kanunda kişi lehine doğru geriye işlediği için dönemin Yüksek Seçim Kurulu Başkanı paçayı sıyırabiliyor. Ama şimdi diyoruz ki bakın artık bu saatten sonra yavaş yavaş Türkiye seçim satım haline giriyor. Bu aşamadan sonra sizi Tayyip Erdoğan kurtaramaz kardeşim.